Yeni başlayanlar için 3 boyutlu çizimlere devam ediyorum. Sırada 4 numaralı katı modelin çizimi var. Çizime başlıyorum. Önce parçanın tabanını çizeceğim. Sonra kalınlık vereceğim. Çizimde orijin noktası burası alınmış. Ben de aynı noktayı alacağım. Buradan izometrik bakış elde ettim. Tabana önce yatayda 54, dikeyde 34 olan bir dikdörtgen çizeceğim. Rectangle. Başlangıç noktası 0,0, orijin noktası. Yatayda 54, tab tuşu, dikeyde 34, enter. Dikdörtgenin bu parçasını atacağım. Önce explode komutuyla parçaları ayırıyorum. Bu çizgiyi seçip siliyorum. Fillet komutuyla uçlarını yuvarlatacağım. Radius ayarlamıyorum. Çizgi uçlarını tıklıyorum. Böylece ucuna yarım çember çiziliyor. Şimdi oyuk çizeceğim. Bu oyuk tabanda da var. Bunun için bir çizgi çiziyorum. Başlangıç noktası buradaki yayın merkez noktası. F8 ile ortayı açıyorum. Uzunluk 24 olacak. Enter ile çıkıyorum. Bu çizginin paralelini alacağım. Bunun için offset. Offset aralığı 14 bölü 2 olacak. Yani 7. Her iki yönde paralelini çiziyorum. Enter. Ortadaki çizgiyi siliyorum. Yine uçlarını yuvarlatacağım. Fillet. Çizgi uçlarını tıklıyorum. Enter. Komut tekrarı. Şimdi çizimin tamamını seçiyorum. Move komutuyla taşıyacağım. Baz noktası buradaki merkez nokta. Bu nokta nereye taşınacak? Orijin noktasına. Bunu koordinat girerek yapacağım. Mutlak koordinat bilgisi gireceğim için önce kare sembolünü ekliyorum. Sonra 0,0. Enter. Çizim hazır. Şimdi kalınlık vereceğim. Görünümü görselleştirmek için buradaki listeyi açıyorum. Conceptual, 3D Tools. Buradan Press Pull'u kullanacağım. Çizim üzerine geliyorum. Boşluk üzerinde tıklıyorum. Burayı değil, buradaki boşluk. Kalınlık yukarı doğru değil, aşağı doğru olduğu için fareyi aşağı sürüklüyorum. Kalınlık kaç? 14. Fare aşağıdayken klavyeden 14 girip Enter'e basıyorum. Komutu sonlandırmak için Enter. Evet, orijin noktası burada kaldı. Taban çizimi aşağı doğru kalınlaştırıldı. Şimdi dikey parçayı çizeceğim. Önce zeminini oluşturacağım.
Bunun için çizgi, buradaki köşeyi tıklıyorum. Fareyi yukarı sürüklüyorum. Farenin altındaki yazıya dikkat edin. Orto bir ölçü var. Sonra küçüktür, sonra artı Z. Bu Z yönünde farenin hareket ettiğini gösteriyor. Kullanıcı koordinat sistemini taşımadan bu şekilde çizim yapabiliyoruz. Uzunluk ne kadar olacak? 28 eksi 14, 14 kadar olacak. 14, Enter. Komutu sonlandırmak için Enter'a basıyorum. Komut tekrarı için tekrar Enter. Burada aynı işlemi uygulayacağım. Yine Z yönünde bir çizgi çiziyorum. Uzunluk 14. Enter'le çıkıyorum. Çizgi uçlarını yuvarlatacağım. Yine fillet. Radius değeri vermiyorum. Çizgi uçlarını tıklıyorum. Yay merkezine çember çizeceğim. Çapı 14. Çember merkez noktasını yakalıyorum. Tıklayıp yarıçap değerini gireceğim. Yarıçapı 7. 7 girip Enter'e basıyorum. Ancak bu şekilde çizdiğimde görmeniz için bu şekilde yaptım. Doğru olmuyor. Bunu istersek döndürebiliriz. Ancak o yöntemi uygulamayacağım. Bu çizim hatalı oldu. Bunu siliyorum. Kullanıcı koordinat sistemini buraya taşıyacağım. Buradaki listeyi açıyorum. İki boyutlu çizim düzlemini görüyorum. İkonu tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Buradan da Z axis kullanıyorum. Orijin noktasını şuraya yerleştireceğim. Z ekseni de bu yönde olacak. Burayı tıklayabilirim. Evet, şu yüzeyi esas aldık. Şimdi çizim düzlemi bu yüzeyle eşit oldu. Çember çizimi merkez noktasını yakaladım. Yarıçapı 7. Parçayı döndürüp bakalım doğru mu diye. Şimdi kalınlık vereceğim. 3D Tools, Press Pull. Sonra kalınlaştırılacak yüzeyi tıklıyorum. Yönünü belirtiyorum. Kalınlık 14 olacak. Fare soldayken 14. Sonra komuttan çıkmak için Enter. İki ayrı parçayı birleştireceğim. Bunun için Union, iki parçayı da seçiyorum. Enter. Evet, tek parça oluştu. Kullanıcı koordinat sistemini yerine taşıyorum. Şurada bir çizgi görünüyor. Ayrıca başka yaptığım çizimler de var. Onları da temizleyeceğim. Önce katı modeli gizleyeceğim. Sağ tıklıyorum. Isolate. Nesneleri gizle. Seçili nesne gizleniyor. Geriye iki boyutlu çizim kalıyor. Onları seçiyorum. Delete ile siliyorum. Sağ tıklıyorum.
Isolate, End Object Isolation. Nesne izolasyonunu sonlandır. Şurada bir kenar yuvarlatma var. Onu çizeceğim. Ancak yuvarlatma yarıçapı belirtilmemiş. Benzerlik oluşturması için deneme yapacağım. Kenarı yuvarlatma için Fillet Edge, kenarı seçiyorum. Sonra Radius burada 1 olarak öneriyor. 5 deniyorum. Evet, 5 yüksek bir rakam oldu. Tekrar Radius 2 deneyeceğim. Evet, 2 uygun. Enter'e basıyorum. Taslak görüntüsü oluştu. Komutu sonlandırmak için Enter. Buradan varsayılan görünüme geçiyorum. Perspektif görünüme geçiş yaptı. Burada sağ tıklıyorum. Paralel. Sonra sağ tıklıyorum. Varsayılan görünümü ayarlıyorum. Evet, parçayı renklendirip ölçülendirdim. Çizim tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.